Arkadaşlar şu anda B M W dört serisi Gran Coupe'nin içindeyiz. Çok zevkli bir sürüşü var gerçekten. Yani çok performanslı bir motor değil buradaki motor. Çünkü Türkiye'ye vergiler sebebiyle biraz daha küçük bir motor geliyor. Avrupa'da satılmayan bir motor. bir nokta altı turbo motor. Ama dikkat ettiyseniz çok ciddi bir, bilmiyorum sizin kulağınıza kadar ulaşıyor mu ama zeminden aşırı bir ses geliyor. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi çok geniş bir janta sahip olması. Bir diğeri, bakın şimdi şurada boyalı çizgiler var. Hani böyle hızlı kesmek için boyadıkları alanlar. Orada bile ses yapıyor ve sarsıntı yapıyor. Bunun iki sebebi var. Bir tanesi dediğim gibi jantların büyük olması. Bir diğer sebepse B M W'lerin kullandığı run flat, yani patlasa da giden lastiklerin olması. Çok sert lastikler. Özellikle omuz sertliği çok fazla bunların. Yani lastiğin içindeki hava bitse bile omuzlarının üstünde o sertliğin sayesinde gidebiliyor araç. Bundan sebep de baya baya bir hem ses olarak hem de sarsıntı olarak fazla. Zaten jantların büyük olması da. E tabi bir spor otomobil tercih ediyorsanız bunları baştan kabul ediyorsunuz demektir. Ama sürüş zevki gerçekten şahane. Şu anda İstanbul Park'tan geliyoruz. Pa- İstanbul Park pistinde tabi kullanamadık ama yollarda gayet güzel kullandık. Şu anda da bu anı sizlerle paylaşmak istedim.